Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bu üçüncü bölüm. Dediğim gibi bugün ayın yedinci ayın üçü. Kuş hala havada. Bilgi veriyorsak elimizdeki kuşlara göre bilgi veriyoruz. Kimse yanlış anlamasın. Herkes belki daha iyi seyistir ama biz gençlere yardımcı olmak için bilgi veriyoruz. Evet, YouTube'dan da beni takip edebilirsiniz. Ne yazıyormuş? Ferhat Emektar. Ferhat Emektar. Niye bunu göstermiyor tam? Evet, Ferhat Emektar. Duralım. Evet, yine tuttu. Bu kuştaki azime bayılıyorum ben ya. Mükemmel bir kuş. Ondan sonra diyorlar. Ha ben kuş alır mıyım? Alırım. İyisini bulursam alırım. Hiç acımam. İzlemek şartıyla bir hafta bana izletsinler. Geleyim hemen alayım. Yalnız yine diyorum. Bugün bu kuşu atmış olsaydım yedinci ayın üçü kesinlikle ve kesinlikle şampiyondum yani. Çünkü eke dört yaşında bir kuş. on iki sefere geçti büyük bir ihtimal. on bir on iki sefer atladı. Daha hala havada. İşte bir şanssızlıktır, gelip gidiyor üstümüzde, anlamadım. Kupaya geldim miydi ya sıcak oluyor, ya rüzgar oluyor, ya bir şeyler oluyor. Evet, geliyor. Aslanım benim. Evet, şu hani alçağa girer de kuş boş iner diyen arkadaşlar. Şimdi kuşu size göstereceğim. Bakalım bakalım. En aşağı on iki sefer yaptı. Bak kuşu da görüyorsunuz. Kuş burada. Son tek kanatta diyorsam son tek kanatta. Kuşu birazdan içeriye sürdüğümde de göreceğiz. Şimdi içeriye gidelim. Bir bakalım. Neden öyle demişiz. Bakın arkadaşlar. Bir çift cücüğümüz burada var. Orada iyi göstermiyor. Bir çift cücemiz burada var. Damızlıklarımın. Bir çift cüce burada var. Bir çift cüce burada var.
Bunlar benim beyazımın, en büyük beyazımın yavruları. Buna çektim yumurtayı. Bunun altına da kara kirli damızlığımın yavruları var. Bu da kara kirli damızlığımın yumurtaları. Şimdi deve tüyünün yavrusu çıkacak diyorsam ben her zaman dediğimdeyim. Arkadaşlar bakın, çatlamış. Kulağımla da dinliyorum. Bu da ikinci yumurta. Gördüğünüz gibi yuvalarım böyle. Bir de bunun arkasında var aynısından. Dört bölmeli, bir, iki, üç, dört. Toru topu on tane kuşumuz var. Görüyorsunuz. Şimdi bakacağız. Deve tüyü büyük bir ihtimal. Bu kuşumu uçurmadım. Bu kuş benim damızlığım. Aslında bunu da uçur ispatlardım da bildiğim için gerek yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakıyoruz. Bu da uçurduğum şampiyonumun babası. Bu da cücede yatıyor. Bunun da kanatları eksik. Ondan sonra erkek damızlığım nerede? Aha burada. Bunların aşağı yukarı hepsi oyunlu. Beyaz perçinli yanar dönerimin eşi. Evet. Bu da uçurduğum boz yavrunun babası. Evet. on on iki yaşında var. Yine rüzgar çıktı. Girin içeri. Gir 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 gir. Bu da benim ebe beyazım. Kolay kolay bu kuşların içine kuş girmez. Şşş. Evet. Şimdi bakıyoruz. Hepsi şimdi büyük bir ihtimal dediğim gibi deve tüyünün gittiği yere birazdan bakacağız. Nereye gidiyor?
Evet, gördüğünüz gibi. Ben ne demiştim? Gitti yumurtasına yattı. Ben her zaman dediğimin üstündeyim. Son tek kanatta demiştim. Onu da ispatlayayım. Şimdi şöyle diyeyim, kuşu tutayım. Arkadaşlar bakalım hep beraber. Son tek kanatta diyorsam son tek kanatta. Gördüğünüz gibi sonuncuyu değiştirmemiş. Ben her zaman dediğimdeyim. Yani dişim bu. Allah herkese nasip etsin. En iyilerine nasip etsin. Kimde çok iyi kuşlar uçuyorsa Allah daha çok versin. İyi kuşa ihtiyaç var. Evet. Şimdi bunları bir yemleyeceğiz. Böyle koyuyoruz. Şimdilik biraz yemleyeceğiz. Ondan sonra akşam bir daha yemleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Az kuş, öz kuş. Her zaman dediğim gibi. Evet, bunları bölüm bölüm atacağım. Gördüğünüz gibi yuvamız da burası. Bu da yazın dışarıda yem yemeleri için kafes. Tel kafes. Yağmur geçirmiyor. Evet. İnşallah herkesin verdiği yemek yağlı olur. Güzel kuşlar uçururlar. Evet arkadaşlar. Üçüncü bölümün sonuna geldik. Herkese çok teşekkür ediyorum. Aslında on dakikaya tamamlayabiliriz de. Gördüğünüz gibi o yumurta, ikinci yumurtası cücesi de çıktı. Bir çift cücesi çıktı, bir çift de yumurtası var. Yani iyi kuşu çoğaltmak için elinizden geldikçe ilk önce çoğaltacağınız kuşun yumurtalarını kaydırın. Bir de kendine yatıttırın. Yalnız fazla değil. Bir tane. Bir tane kaydıracaksınız. Bir tane yatır, yatıracaksınız. Ondan sonra gördüğünüz gibi yavaş yavaş çoğalır gider. Önemli olan kuşu uçurmak. Uçmayan hiçbir kuşa iyi denmez. Evet. Gördüğünüz gibi deve tüyü yerini aldı. Büyük bir ihtimal yarın sabahın cüceler çıkar ya da akşam geldiğimde çıkar. Yine çekeceğim. İki, iki kümesi birden çekeceğim. O zaman bakarız cüce çıkmış mı. Evet. Cümleten hayırlı günler diliyorum.